Her istediğine nasıl sahip olursun? Sadece soru sorarak sahip olabilirsin. Evet, başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Eğer hayatta öğrenmemiz gereken tek şey olsaydı bu soru sormayı öğrenebilmek olurdu. Çünkü doğru sorular bizi sadece cevaba değil aynı zamanda bir yola da götürürler. Yeni bir beceri, bir ilişki, bir iş, bir kariyer hepsi bir soruyla başlar. Ama gelin dürüst olalım. Bize bu beceri öğretilmedi. Aksine soru sormaktan ve soru soranlardan nefret eder hale geldik. Çocukken gökyüzü niye mavi diye sorduğumuzda saçma sapan sorular sorma dendi. Okulda hocamıza zor bir soru sorduğumuzda ya geçiştirildi ya da alakasızlıkla suçlandı. Yani büyürken aslında en önemli gücümüzü kaybetmiş olduk ve bir daha da bu konu üzerine düşünemedik. Gelin bu konu üzerine konuşalım. Çocukluğumuzdaki soru sorma merakımızı tekrardan ateşleyelim ve doğru soru nasıl sorulur bunu cevaplayalım. Doğru soru nasıl sorulur diye başlamadan önce günlük hayatımızda kullandığımız yanlış soruların niye yanlış olduğunu anlamamız gerekiyor. Çünkü çoğumuzun ilk aklına gelen soru genelde bizi doğru cevaba ulaştıracak olan soru olmuyor. Hatta farkında bile olmadan sürekli tekrar tekrar aynı yanlış soruları sorduğumuz oluyor. Mesela son dönemde çok yaygın olan AI konusunda çalışmak istediniz ve sıfırdan AI öğrenmeye başladınız. Yapay zeka üzerine çalışırken Python öğrenmeniz gerekecek. Python öğrenirken bir sorunuz olacak. O soruyu cevaplamak için ya bir arkadaş grubuna ya bir WhatsApp grubuna bir soru sormanız gerekecek aklınızdakini açıklayabilmek için. Ve ilk yazacağınız şey klasik. Ne olacak? Python bilen var mı? Bu soru çok kötü bir soru. Ve burada aslında sorduğumuz şey Python bilen birinin olup olmadığı bile değil. Aslında biz Python'da spesifik bir soruyu sormak istiyoruz ama önce bir soruyoruz, Python bilen var mı? Aslında bizim sorumuz Python bilen biri için olmak zorunda değil. Başka programlama dillerinde de bizim sorumuzu cevaplayabilecek insanlar var. Bu yüzden bize yardım olabilecek diğer insanları da tamamen dışlamış oluyoruz. Yani şuna geleceğim. Bu sorumuza cevap almamak için bir sürü sebep var. Öncelikle insanlardan sorumluluk altına girmelerini istiyorsunuz. Çünkü birisi evet ben biliyorum dediği anda ona belli bir soru sorulacak ve o kişi bu soruyu da cevaplamak zorunda kalacak. Hatta bu sorunun cevabını bilmiyor olsa dahi bile cevaplamak zorunda kalacak. Ayrıca insanların teknik bilgisini de teste tabi tutmuş oluyoruz. Bunun anlamı da şu: kötü sorular sizi sadece cevaptan mahrum bırakmaz, size ileride yardımı dokunabilecek insanları bile sizden uzaklaştırır. Bunun bir nedeni de şudur. Python bilen var mı sorusu diğer insanlar tarafından biraz da şöyle görülür. Python hakkında bir sorun var ama bunu cevaplamak isteyen biri çıkmadığı sürece ben buraya sorumu yazamayacak kadar üşeniyorum. Bu da bildiğin tembellik ve biraz da aslında saygısızlık gibi görülebilir. Kendi problemini kendin çözmek için uğraşmıyorsan başkaları niye uğraşsın? Peki sorumuza cevap alabilmek ve öğrenme fırsatlarından mahrum kalmamak için iyi soruların özellikleri nelerdir ve iyi bir soru nasıl sorulur? Öncelikle iyi bir soru kesinlikle bir amaca hizmet etmeli. Python örneğimiz her ne kadar yanlış olsa da bu soru en azından bir amaca hizmet ediyor bizim Python öğrenmek isteyişimiz. Ama yine de soruyu tekrar okuduğumuzda Python bilen var mı sorusu aslında bizim Python'daki spesifik bir sorumuza cevap olacak bir soru amacı taşımıyor.
Bu yüzden aslında amaca çok uygun bir soru da değil. En başta amacı belirleyip bu amaca göre bir soru sorduğumuza emin olmamız gerekiyor. Bu amacı da en doğru şekilde karşıya yansıtabilmek için sorumuzun oldukça açık ve net olması gerekiyor. Bir soru sorduğunuzda karşıdaki kişinin sizi tamamen anlaması lazım. Yoksa vereceği cevap da yanlış olabilir. Belirsiz sorular yanlış cevaplara yol açar. Bu da iki tarafta da sinir bozukluğu yaratır. Peki açık ve net olmak nasıl mümkün? Aslında burada empati yeteneğimizi kullanmamız gerekiyor. Soruyu soran biziz ve soruya dair her şeyi biliyoruz biz kafamızda. Ama kime sorarsak soralım bizle aynı fikirleri, aynı dünya görüşünü paylaşmayan bir insan olacağı için bu insan bizim sorumuza oldukça tuhaf bakabilir. Mesela yoldaki bir amcaya Python bilen var mı diye <laughs> sorduğumuzda yoldaki amca Python ne ya diyebilir.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Bu soruyu daha eğitimli bir topluluğa sorduğumuzun farkındayız tabii ki de. Ama sorduğumuz kişilerin gözünden yine de bakabiliyor olmamız lazım. Bu kişi baktığında bize vaktini ayırmak isteyecek mi? Bizim sorumuzu anlayabilecek mi gibi önemli soruları hemen cevaplamamız gerekiyor soruyu iletmeden önce. Mesela kendimizi aynı şekilde değerlendirelim. Java bilen var mı diye gruba soruldu. Biz bir senedir Java ile uğraşıyoruz. Ya bir düşünürüz yani. Java'yı tamam bir senedir öğreniyorum ama ben biliyor muyum acaba gerçekten? Uzmanı değilim Java'nın. Bu soruya ben cevaplamak istemiyorum o zaman demez miyiz yani? Muhtemelen deriz. Ama aynı kişi sorusunu açıklayıp ben Java'da şunu şunu yapmak istiyorum deseydi belki de bir fikriniz vardı ve bunu cevaplayabilecektiniz. Bu yüzden her soruyu sorarken önce bir empati yapıp karşıdakinin sizi anlayıp anlamayacağına emin olmak gerekiyor. Bir soru sorarken yanına başka sorular sıkıştırmamak gerekiyor. Önce en önemli olan ve amacınıza uygun soruyu sormak lazım ve alınan cevaba göre yeni sorularla devam etmek lazım. Ayrıca bu soru mesela mail yoluyla veya WhatsApp'tan yazılı gönderilecekse sorunun noktalama yanlışı olmamasına önem göstermek gerekiyor. Çünkü okuyan kişi noktalama yanlışlı bir soru gördüğünde kişinin onu düzeltmeye dahi emek harcamadığını düşünecek ve bu da aslında cevap almamızı zorlaştıracak. Ayrıca lütfen ve teşekkürler demek de canımızı yakmaz. Ama soruyu net açıklamak kadar kritik değil. Bu arada soru nasıl sorulur denince akla direkt Stack Overflow geliyor bilgisayar mühendisleri için diye tahmin ediyorum. Stack Overflow ya da Stack Exchange henüz ChatGPT gibi büyük dil modelleri piyasaya çıkmadan önce sorumuzu sorup cevap alabileceğimiz neredeyse tek platformdu. Ama sorulara yanıt alabilmek o kadar kolay değildi. Sorunuza yanıt alamamak en kötü şey bile değildi hatta. Kötü bir soru sorduğunuzda linç ediliyordunuz. Buraya soru yazarken çok dikkatli olunmalıydı ve çoğu zaman sorular beğenilmezdi. Ve beğenilmeme nedenlerinden en önemlisi şuydu. Yoruma RTFM ünlem yazarlardı. Bunun da açılımı Read the manual. Read the fine manual. Ya da daha güncel ismiyle search the web. Bunları Türkçeleştirecek olursak el kitapçığını oku ya da Google'da aramanı yap gibi anlamlara geliyorlar. Eğer sorun halihazırda sorulmuş bir soruysa ya da kolay bir araştırmayla bulabileceğin bir şeyi sorduysan sana gidip kaynağından sorunun cevabını bulabileceğini söylüyorlardı. Bu da vaktimi harcama demenin en sert yollarından biri herhalde. Ama bu yazıldığında en azından bilirdiniz ki bu sorunun bir cevabı var. Buradan da anlamamız gereken şey şu. Önce kendi araştırmanı yapmalısın. Edinebileceğin bilgileri edinmelisin. Daha sonrasında da işin uzmanına gidip ona ben bunları bunları araştırdım, bunları bunları biliyorum deyip vaktini isteyebilmelisin. Tembel işi sorular çok kolay anlaşılırlar ve genellikle de cevapsız kalırlar. Kaliteli soru sorabilmek için dersimizi iyi çalışmamız gerekiyor. Kaliteli soruların bir amacı vardır. Açık ve nettirler ve empati hissiyle sorulmuşlardır. Bunları konuştuk ama hala bir şey eksik gibi. Kaliteli sorular nasıl olmalı? Kaliteli sorular açık uçlu sorular olmalı. Her ne kadar evet hayır soruları gündelik hayatımızda belirli işlere yarasalar da kaliteli sorular genellikle açık uçlu sorular olurlar. Neden, nasıl, ne şekilde, gerçekten böyle mi?
Kimden neyi, ne belli, neye, kim?
Cevap önceden belli olmayan, merakla sorduğumuz ve aldığımız cevabı da merakla beklediğimiz sorular olmalı. Soruyu sorarken bir beklentimiz olmamalı. Karşı taraf ne derse desin bunu ellerimizi açıp kabul edeceğimizi aktarabilmeliyiz. Tarihçi Emrah Safa Gürkan'ın Bunu Herkes Bilir adlı bir kitabı var. Bu kitapta şu açıklanır. Evet hayır soruları aptalcadır. Çünkü bir soru evet ya da hayırla cevaplanabiliyorsa aslında soru çok değerli bir soru değildir. Çok fazla bilgi katacak bir soru değildir. Mesela şöyle örnekler verir. Osmanlı'yı yıkan Yeniçeriler miydi? Bu sorunun cevabı evet ya da hayır olabilir mi? Evet ya da hayır olamaz. Çünkü gerçek böyle siyah veya beyaz değildir. Uzun uzun açıklamalar gerektirir. Ve evet hayır sorusu olmadığında alabileceğimiz cevap daha anlamlı olur. Hayatı birlere sıfırlara veya siyah beyaza çevirmeye gerek yok. O yüzden günlük sohbette de aynı şekilde açık uçlu sorular sormak, evet hayır veya iyiyim gibi tek kelimelik cevaplı sorular sormaktan daha değerlidir. Çünkü muhabbetin akışını durdurmazlar. Nasılsın sorusu maalesef aslında şu anda çok kötü bir sorudur. Çünkü bu sorunun cevabına direkt iyiyim denir. Ama mesela son günlerde nasıl hissediyorsun dersen birkaç kelimeyle bir anda soruyu değiştirmiş oluyorsun. Yine iyi hissediyorum diyebilir karşıdaki ama biraz aslında burada şöyle bir olay var. Karşıdakini tek kelimelik cevap vermemeye zorlayacak sorular sormak lazım. Bu durumda çünkü karşıdaki insandan daha fazla şey öğreniyorsun. Sorularımızı sorduktan sonra peki ne yapmak lazım? Çok iyi bir dinleyici olmak lazım. Aktif dinleme içinde olmamız gerekiyor. Aktif dinleme ise tek odağının konuşmacı olduğu, Ve konuşmacının sadece sözel cevaplarına değil bedensel diline de bakarak dinlemedir. Ve konuşmacının bir sonraki dediğini tahmin etmeye çabalamaktır. Çok iyi bir dinleyici olduğunuzda yine de soruya verilen cevap sizi tatmin etmeyebilir veya cevabı anlayamamış olabilirsiniz. Bu durumda tekrar sormalısınız. Defalarca tekrar tekrar sormalısınız anlayana kadar. Burada da güzel bir teknik var. 5 neden tekniği. Bir neden sorusu sorduğunuzda genellikle ilk verilen cevap çok yüzeysel kalır. Bu soruya tekrar tekrar neden diye sorduğunuzda cevabın daha da derinleştiğini göreceksiniz. Problemin esas kökenini de bulmuş olacaksınız bu süreçte. Aslında çocukların da yaptığı bir şey. O yüzden çok zor olmamalı. Mesela bir örnek üzerinden kısaca özetleyelim. Neden düşük not aldın? Çünkü sorulara doğru cevaplar veremedim. Neden sorulara doğru cevaplar veremedin? Çünkü sorunun mantığını anlayamadım. Neden sorunun mantığını anlayamadın? Çünkü devamsızlıklarım oldu. Bazı dersleri atlamak zorunda kaldım. Peki neden devamsızlıkların oldu? Evde çeşitli problemler vardı. Bu yüzden devamsızlıklarım oldu. Evde neden çeşitli problemler var? İşte bunun cevabı gerçekten değerli ve bir öğrencinin neden çalışamadığını da belki de açıklayan bir soru. Yalnız bu şekilde ardı ardına sorular sorarken denk geleceğiniz problem bariz sorular sormaya başlamak olacaktır. Ama bazen bariz sorular da o kadar kötü değildir. Büyük inovasyonlar bariz sorularla sorulmuştur ve bunlar mesela gökyüzü neden mavidir? Güneş niye hareket ediyor? Neden aşık oluruz? Gibi oldukça temel, herkesin bildiğini sandığı ama kimsenin aslında tam olarak bilmediği soruların da değeri vardır. Tüm bu konuyu konuştuk ama her yetenek gibi soru sormakta da kolay kolay ustalaşılamıyor. Bu yüzden çok soru sormalıyız ve her sorumuzun bir öncekinden daha iyi olması için çabalamalıyız. Kısaca özetlemek gerekecek olursa sorularınızın bir amacı olmalı. Bu amacı en doğru şekilde karşıya iletebilmek için empati yeteneklerinizi kullanarak açık ve net sorular sormalısınız. Merakla ve sizi tatmin etmesi muhtemel cevaplara sebep olacak sorular sormaya kendimizi zorlamalıyız. Sorularımızın kısır cevaplara yol açmaması için çabalamalıyız ve dinleme yeteneklerimizi de geliştirmeliyiz. Çok güzel sorular sorduğunuz ve sorularınıza cevap aldığınız günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.